He, koreografi. Aa, koreografi hangi maçta yaptılar ya? Şu an <laughs> sana bir şey çok fena konuşasım geldi, devam etmek istiyorum. <laughs> Bazen mesajlarınızı okuyorum. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Kampta bir video paylaşılmıştı. Marş falan söylüyorduk. Buradan çıkan damarlarım falan çok konuşulmuştu. Ya ben de tribünden geldim aslında. Sizlerin neler hissettiklerini gayet iyi anlıyorum. Emin olun maç yenilince sizler kadar üzülüyorum. Ve yani sizlere ne kadar teşekkür etsem az. Konya maçında yaptığınız koreografi. Bütün Türkiye sizleri konuştu. Bence top onun üstüne kimse çıkamaz. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Ayaklarımız yere sağlam basacak. Sadece bir galibiyet aldık. Sizden ricam bu kadrodaki herkese, gencinden yaşlısına destek çıkın. Sezon bitene kadar destek çıkın. Her anlamda size layık olmak isteyen bir topluluk var. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tatlı mı tatlı, sempatik mi sempatik futbolcularımızdan Cebrail Karayel'le müthiş bir röportaj yaptık. Buyurun. İnsanların pazartesi sendromu vardır. Biz sporcuların ise kamp sendromu vardır. Kamplar bizler için hep yoğun geçer. Muazzam kas ağrılarımız olur. O yüzden kamplara karşı ön yargılıyızdır. Ama hayatım boyunca geçirdiğim en eğlenceli kamplardan birisiydi. Sonradan hocamızın gelmesiyle hocamızın iyi niyeti, güler yüzü, kamp çok güzel geçti. Ve bu süreç, ben şu örneği vermek istiyorum. Biz kapkaranlık bir tüneldeydik. Serkan Hoca bize o tünelde minicik bir ışık oldu. Bu ışığa koşulsuz şartsız güvenip inandık ve bunun meyvesini de Göztepe maçında aldığımızı düşünüyorum. Şu an enerji kelimesine çok inanan bir insan olduğum için Serkan Hoca'yla bu takımın enerjisi çok tuttu. Göztepe maçını yendik. Önümüzde Rize maçı var. Bir an önce buna hazırlanıyoruz. Göztepe maçında yaptığımız eksikleri, yaptığımız artıları çalışıp Rize maçında bu eksikleri en aza indirip artılarımızı daha fazlaya çekmeye çalışıyoruz. Rize bakıldığı zaman birebir rakibimiz. Evimizde oynuyoruz. Bu gerçekten bizim için önemli bir maç. Rize'yi ilk maçta yendik biz. Cuma günü yine yenebiliriz. Şu an dersimizde çok iyi çalışıyoruz. Bugün de çok güzel bir antrenman yaptık Rize için. Rize maçında galip gelen taraf biz olacağız. Ben sizlere biraz içerideki ortamdan bahsetmek istiyorum. Şu an içeride biz nasılız biliyor musunuz? Böyleyiz. Taraftarlarımızdan ricam, buna siz de eşlik edin. İçerideki bütün maçlarımızda sizden ricam, maçın başından bitiş düdüğüne kadar koşulsuz şartsız sadece destek verin. Maç biter, ondan sonra eleştirirsiniz. Başımızın üstüne. Ama rica ediyorum, 90. dakikaya kadar, bitiş düdüğüne kadar sadece destek. Arkadaşlar, abiler, ses tellerimizi bırakalım. Rize maçında gerçekten size ihtiyacımız var. 1. dakikadan 90. dakikaya. Belki klişe bir söz söyleyeceğim ama bizle beraber hücum yapın, bizle beraber defans yapın.
Hafta içinde bize gelip muazzam bir destek verdiniz. Biz de gerekli sözleri verdik. Futbol evet 3 sonuçlu bir oyun ama Göztepe maçları hem camia için hem de bizim için yani öyle üstümüzde bir elektrik enerji var ki hani yeneceğiz. Başka sonuç, başka seçenek yok gibiydi. Bunu hissediyorduk biz. Gerçekten de öyle oldu. 1-0 öne geçtik. Bizim bence genel problemlerimizden biri de buydu. Oyunu tutamıyorduk. Fenerbahçe'ye, Trabzon'a, Galatasaray'a karşı bunlar ligimizin önemli takımları. Bunlara karşı hep biz öne geçtik ama hiçbir zaman oyunu tutamadık. Göztepe maçında hocanın da faktörüyle oyunu tutabildik ve üstüne ikinci golü de atabildik. Bir kere çok teşekkür ediyorum. Bizi müthiş uğurladınız buradan. Sizin desteğiniz, enerjiniz hissettik yani. Ama hani insanın içine hiç mi kuşku düşmez? Ya biz bugün buradan yeneceğiz diyorduk, galip geleceğiz diyorduk. Yani aklımıza gerçekten beraberlik bile gelmiyordu. Psikolojikmen de müthiş bir üstünlük sağlamışız rakibe. Bunu da işte konuştuğumuz arkadaşlarımızdan anlıyorduk. Ki sonuçta öyle oldu. Güzel de bir başlangıç yaptık. Hocamız da söyledi. Fitili ateşledik. Geçen antrenmanda bir konuşma yaptı. Çok hoşuma gitti. Şu an dedi biz bir pistteyiz dedi. Uçak dedi hareket etti dedi. Biz daha havaya kalkmadık. Havaya kalkmadık ve güvenli bir şekilde yere inmedik. Ayaklarımız yere sağlam basacak. Sadece bir galibiyet aldık. Seri yaptık. Evet, ligin ilk yarısına dönelim. 8. hafta liderlik koltuğunda biz vardık. Bunu yapan kadro bu kadroydu. Sizden ricam bu kadrodaki herkese, gencinden yaşlısına destek çıkın. Sezon bitene kadar destek çıkın. Her anlamda size layık olmak isteyen bir topluluk var burada. Futbolcusu, hocası, yönetimi. Gerçekten çok zor şartlar altında çalıştık ama değdiğini düşünüyorum. Bu kadro çok iyi şeyler başardı. Çok değil, ligin ilk 10 haftasına gidelim. Liderlik koltuğunda oturduğumuz zamanlar vardı. Seri yaptığımız zamanlar vardı. Bu kadro bunu başardı. Yine başaracaktır. Sadece koşulsuz şartsız desteklemeye devam edin. Herkese inanın, güvenin. Camiayı tanıdıkça her geçen gün hayran kalıyorum. Bazen mesajlarınızı okuyorum. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Kampta bir video paylaşılmıştı. Marş falan söylüyorduk. Buradan çıkan damarlarım falan çok konuşulmuştu. Ya ben de tribünden geldim aslında. Sizlerin neler hissettiklerini gayet iyi anlıyorum. Emin olun maç yenince sizler kadar üzülüyorum. Ve yani sizlere ne kadar teşekkür etsem az. Konya maçında yaptığınız koreografi. Bütün Türkiye sizleri konuştu. Bence top onun üstüne kimse çıkamaz. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum sizlere.
Her Türk oyuncusunun hayalidir milli takım. Benim de hayalim. Bunun için çalışıyorum. Yükselen bir performans grafiğim vardı. Evet, hak veriyorum. Biraz düşüşlerim oldu. İnişli çıkışlı oldu. Ama hayalimden, hedefimden kopmadım. En öncelikli hedefim ekmek yediğim yer. Burası, burayı sonuna kadar iyi yere taşımak. Ondan sonra da milli takım. Bunun için de elimden geleni yapıyorum. Her zaman çalışıyorum. Hiçbir zaman sınır koymadım kendime. Buradan da genç kardeşlerime örnek olsun. Bizlerin sınır koyma lüksü yok. Her zaman çalışmalıyız. Çok çalışmalıyız. Çalışmanın sınırı olmaz arkadaşlar. Bence pis bir sakatlık yaşadım. Bilek sakatlıkları bilen arkadaşlar bilir. Çok iğrençtir böyle. Ben dış tarafından ATF diye bir bağ kopardım. Ama iç kemiğimle topuğun birbirine çarpışmasından dolayı çok yoğun kemik ödemim vardı. Ama her geçen gün daha iyi oluyorum. Şu an %100 hazır değilim. Şu an Ahmet'in, Mehmet'in hiçbirinin önemi yok. Şu an ismin önemi yok. Şu an sadece Altay Spor Kulübü'nün önemi var. Oynayan, oynamayan bütün arkadaşlarım aynı değerdedir. Sizden ricam, bunu çok söylüyorum ama kim oynarsa oynasın sonuna kadar destek verelim. Çünkü biz de ben oynuyorsam Tolga abi bu zamana kadar geldi terimi sildi. Tolga abi oynuyorsa ben onun gider terini silerim. Şu an takımın içinde de gerçekten böyle bir birlik beraberlik var. Gencisi, yaşlısı, bu hafta Kazım mesela müthiş bir performans sergiledi. Kardeşim yolu açık olsun. İnşallah daha çok çalışacak. Ben buradan altyapımıza da değinmek istiyorum. Gördük birçok altyapı ama buradaki altyapı bilmiyorum, müthiş yetenekli oyuncular var. İşte Kazım, Eren, Tugay, Cem, Enes. Bu çocukların da yolu çok açık. İnşallah abileri olarak biz de güzel örnek olacağız onlara. Bu büyük Altay armasını en iyi şekilde taşıyacaklardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar <laughs> bugün çok keyifli bir röportaj yaptık. Biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Ufak bir parantezde çalışanlarımızı açmak istiyorum. Hepsi gerçekten gecesini gündüzüne katıyorlar. Bir dediğimizi iki etmiyorlar. Buradan onlara da teşekkür ediyorum. Bu iş birlik beraberlik işi. Biz müthiş kenetlendik. Sizi de o çembere alıp böyle olup sezon sonu mutlu olmak istiyoruz. Geçen sene biz bunu başardık. Geçen sene de belki şampiyonluktan ümidini kesen arkadaşlar olmuştu. Ama biz hiçbir zaman kesmedik. Biz şu anda da kesmiyoruz ümidimizi. Biz bu ligde kalacağız. Sonuna kadar tam destek. Şu an <laughs> sana bir şey çok fena konuşasım geldi, devam etmek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir röportaj oldu diyelim. Biz çok eğlendik. İnşallah sizler de izlerken eğlenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımızı ve Altay TV YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar siz burayı görüyorsunuz. Arkada hummalı bir çalışma var. Bu arkadaşlar için takip edelim.